Dışarı çıkmak istemiyorsun. Sabahın köründe bugün.
Yok, bugün istiyorum. Yok yok. Dur, bugün istiyorum. Çünkü bugün okulun ilk günü. Bugün on bir Eylül, okulların ilk günü. Saat altı buçuk olduğu için böyle bakıyorum. Yani aslında okuluma gideceğim için çok mutluyum ve heyecanlıyım ama şu an o heyecanımı ve mutluluğumu saat gereğiyle gösteremiyorum. Ay, giyineceğim. Okula gideceğim. Çantamı gösterdim mi size? Çantama bakın. Bunu aldım. Ama bunu size göstermemiştim. Sabah sabah bütün saçma şarkılar aklıma geliyor. Şimdi kahvaltı edeceğim. Ondan sonra da giyineceğim, hazırlanacağım ve çıkacağım. Saçımı yeniden yaptım. Böyle oldu. Şimdi okul çantamı da topladım. Ay, valiz gibi oldu işte, şey, bavul, valiz böyle oldu. Onu göstereceğim okula gidince. Okula gidersem göstermeye çalışacağım bu arada okulu. Çekebilir miyiz bilmiyorum çünkü dediler ki bize sabahtan toplayacağız. Dün akşam böyle yazdılar. Sabahtan toplayacağız telefonlarınızı dediler. Ee, <laughs> Ama okulda daha önceden konuştuğumda telefonlarınızı evet e, şeylerde bakabiliyorsunuz diyorlardı. Teneffüslerde bakabiliyorsunuz diyorlardı. Ondan çekebilir miyim, çekemez miyim? Okulda bilemiyorum. Olsun. Hadi bay bay. Guys, hazırım. Formamı da giydim. Evet arkadaşlar, güncelleme. Öncelikle dersin başlamasına az kaldı. Telefon hala da bakılıyor mu bilmiyorum ama ben teslim etmedim. Bir konferans yapıldı. Detayları sonra anlatırım. Ben sınıfa gideyim.
Selam. Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Böyle rahatlama konumuna geçtim. Aşağıya ilk gündeki deneyimlerinizi vesaireleri, duygularınızı yazmayı unutmayın. Şimdi size okulla ilgili anlatacağım. Şimdi olanlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi okula gittik. Herkes tabii heyecanlı. İşte kimisi kankalarına kavuşmuş, kimisi işte yeni daha gelmiş benim gibi. <laughs> Vesaire vesaire. Ee, şimdi biz İstiklal Marşı sırasındayız, tamam mı? Herkes sıraya girdi. Ben şimdi çantamı gittim sınıfa bıraktım. Sınıfta vallahi bayağı koridorda <laughs> yürüyoruz bayağı. Ondan sonra sınıfa bıraktım. O sırada bir tane kızla birlikte yürüyorduk. Onunla birlikte tanıştım işte. Ha, merhaba merhaba falan derken gittik sıraya. Sıra şey olduktan sonra sırayla herkes böyle geçti. Orası çok komikti. Herkes, iki tane kapı var. İki kapıdan da girmeye çalışıyor. Herkes sıkışıyor falan, komikti. Ondan sonra şey dedi. E, müdür on, dokuz ve hazırlık sınıflarını konferans salonuna alalım dedi. Biz konferansa gittik. on bir ve on iki zaten iki hafta önceden geldiği için sanırım ya da bir ay önceden geldiği için sınav için okula. Ee, bizi konferans salonuna götürdüler. Konferans salonunda biraz okuldan falan bahsettiler. Bizden beklentileri, işte okulun nasıl olduğu vesaire vesaire. Kurallardan daha bahsedilmedi. Kurallardan daha sonraki bir toplantıda bahsedilecekmiş. Neyse gittik. Şimdi bir tane kadın sunuculuk yapıyor. Bu arada arkada kamera çantam var, kusura bakmayın. <laughs> Biraz dağınık karşıladım sizi. Neyse. Şimdi e, arkada kadın, arkada ne ya? Kadın sunucu şey yapıyor, konuşma yapıyor. Sonra dedi ki on iki I B'den öğrencimiz piyano dinletisiyle sizi baş başa bırakıyorum dedi. Kız çok güzel piyano çaldı. Onu çekemedim. İnsanlar böyle video çekiyor falan. Bu arada daha telefonlarımız toplanmadı bu sırada. Ondan sonra işte kız çok güzel çaldı. Sonra müdür geldi. Müdür biraz konuşma yaptı. Ee, ondan sonra şey dedi. Size on bir I B'den bir arkadaşımızla işte bilmem neyle baş başa bırakıyoruz falan dedi, tamam mı? Adam <laughs> D J'lik yaptı. Çok az çekebildim ve arkamda hoca vardı çünkü alırlar kızım çekme be falan derdi. Aslında çok kişi video çekmişti, işte story atıyor vesaire vesaire de ben de çaktırmadan <laughs> çektim işte öyle. Çok çekemedim dediğim gibi. Neyse bence yeterli olmuştu. Ondan sonra ön, en önde oturan ilkokullar vardı. İlkokulları yukarı çıkarttılar, sahneye çıkarttılar. İlkokullar orada kopmaya başladı. Biz de böyle kopuyoruz şeyde oturduğumuz yerde. Ondan sonra da sınıfa gittik. Ay kimse konuşmuyor yani.
<laughs> Ben birine merhaba diyorum. Merhaba dediğim kişi merhaba deyip kaçıyor benim yanımdan. Böyle bir ortamdı. Hatta en başta sabahleyin tanıştığım kız da konuşmadık o gün. Ya hiç konuşmadık yani. O gün dediğim bugün yani. Bir daha konuşmadık. Kız gitti yani. Herkesin bu arada arkadaşları ayrı sınıflarda. Herkes böyle bir arkadaşı var. Neyse sonra ben gittim. Bir arkadaş gördüm. O da yalnızdı sınıfta. Dedim gideyim bari onunla tanışayım. Gariban gariban ikimiz de oturmayalım dedim. Sonra biz tanıştık, çok güzel. Güzel oldu yani. En azından ikimiz de yalnız kalmadık. Bu arada sınıfımız çok sessiz ama şu şekilde. Şimdi sınıfta eski arkadaşlar var. Böyle bir gruplaşma var, tanışma vesaire. Ama derse geçtiğimiz zaman herkes bir sessizlik yani. Umarım yıl boyunca böyle de olur. <laughs> Umarım sizin de e, ilk gününüz güzel geçmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.